Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı, İhale ve İdari Hizmetler Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu 2024'e 142 40 91 ihale kayıt numaralı Yürüyen Merdiven Atölyesi 3 Kalem Yedek Parça Malzeme Alım İşi ihalesini gerçekleştireceğiz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 21F maddesi gereğince pazarlık usulü ihale olarak yapılacaktır. İhalemizle ilgili EKAP üzerinden 13 firmaya teklif vermek üzere davet gönderilmiş olup ihalemiz teklif verme saatine kadar toplam 3 firma katılmıştır. Teklif veren firmaların sıra numaralarına göre tekliflerini açıklıyorum. Bir sıra numaralı teklif sahibi MEF Altyapı Ekipmanları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifi 2.249.999 Türk Lirası 70 kuruş. 2.249.999 Türk Lirası 70 kuruş. 70.000 TL tutarında teminat yatırılmış. 25.04.2025 geçerlilik tarihi.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler sunulmuş. Teminatın referans numarası sunulmuş. 2 sıra numaralı teklif sahibi Demak Grup İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. Teklifi 1.998.999 Türk Lirası 87 kuruş. 1.998.999 Türk Lirası 87 kuruş. 60.000 TL tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi 29.04.2025.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler ve teminatın referans numarası bilgisi sunulmuş. 3 sıra numaralı teklif sahibi MK Taahhüt İnşaat Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi. Teklifi 2.386.827 Türk Lirası 82 kuruş. 2.386.827 Türk Lirası 82 kuruş. 75.000 TL tutarında teminat yatırılmış. 30.04.2025 geçerlilik tarihi.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler ve teminatın referans numarası bilgisi sunulmuş. Firmalardan ikinci tekliflerini almak için 30 dakika ara verilecektir.